Yaşadığımız Covid on dokuz illetinden bu yana zaten e, söylemlerimiz ve duruşumuz hep aynı yerdeyiz. Sonucunda gerçekten e, çok zor süreçler geçirdik. Ülke olarak da zor süreç geçirdik. Aynı zamanda bir dünya olarak da bu zor süreci geçirdik. Ama bizim iyi tarafımız şuydu. Ülkemiz bu hastalıkla gerek mücadelesiyle gerekse devletimizin aldığı önlemlerle birlikte e, en az hasarla atlatan e, taraf olduk. Bilim Kurulumuzun, Türkiye Futbol Federasyonumuzun aldığı kararla da on iki Haziran'a ertelenmiş olan ligimiz inşallah kazasız belasız deyip başlayacağımızı düşünüyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Uzun zamandan beri futboldan uzak olmanın verdiği özlemle, istekle, arzuyla sahadaki yerimizi alacağız. Bütün takımlarımıza tekrar başarılar diliyoruz. Allah sakatlık, kaza, bela vermesin diyorum. Ve kulüplerimizin yaşaması için yüzde sekseni, yüzde doksanı ekonomik olarak borçlu olmasından dolayı mutlak ve mutlak bu ligin oynanması yönündeydi. Ee, yoksa e, telafisi olmayan bir sürece girer ve kulüplerimiz kapanma noktasına gelebilirdi. Başkanlar arasında bir toplantı yapıldı. Bu çok güzel. İşte e, medya ile bilgilendirme toplantısı yapıldı. Bu da güzel. Doktorlarla bizim sağlık anlamında almamız gereken tedbirler konuşuldu ama antrenman bilimi yönünden veya bu işin emekçisi olan futbolcularla teknik direktörlere maalesef bir sorun olmadı. Şimdi ben size şunu söylüyorum. Bundan yaklaşık iki bin on bir yılında Amerika'da üç ay bir ara verildi. O zamanki futbolun patronları anlaşmazlıktan dolayı ve dönüşünde ikinci haftasında on iki tane tendon sakatlığı, onlarca adale sakatlığı oldu. Döndük en çok e, Almanya'ya bugün baktığımızda Almanya oynanan maçların dördüncü e, dört maçtan çıkışında altı tane adale sakatlığı oldu. Şimdi bakın ne kadar e, zor bir süreçten başlıyor. Yani bir anlamda hayatlarımız e, önemliyken bir anlamda da futbolcunun sağlığını korumamız lazım. E, bu konuyla ilgili önümüzdeki süreçlerde birçok sakatlık yaşayacaktır takımlar. Hatta antrenman periyotlamasında yaşayacaklardır. E, futbolcuların üzerinde oluşan entropi, onlara e, gelecek kaygısı ve bu yaratan psikolojinin verdiği etkiyle e, birçok futbolcu e, maalesef sakatlıklar yaşayacaktır. Bu sakatlıklar da e, belki de e, futbol hayatında çok büyük tesir edecek bir süreçti. O yüzden bizler ve e, futbolculara da bu konuda en azından isteklerimizi sorulsaydı çok daha doğru olurdu diye düşünüyorum. E tabii yedi tane sakatımız vardı ve ister istemez bunların iyileşme süreci e, önemliydi. Belki bir hafta sonra iyileşeceklerdi ama en azından şimdi iyileşmiş durumda, takıma da adapte olmuş durumdalar. E, Bora ayrılan tabii kaleci adamla e, Barov'un ayrılması gerçekten bizim takımımızda geçen sezon Barov'un şampiyon olan bir kaleci e, hüviyetinde burada devam ettiği bir ortamda gösterdiği performans da yerindeydi ama Tolga kardeşimiz, Hüseyin kardeşimiz de e, bu süreci, bu görevi layıkıyla yerine getirecektir. Barov e, ülkesine dönmeyi, Amerika'dan bir transfer teklifi almıştı. Onu değerlendirmeyi ya da İngiltere'deki tekrar takımına dönmeyi tercih etti bu süreç içerisinde. E, o da bizim için tabii e, mevkisel olarak o mevkide bize belli sıkıntılar yaşatacaktır. Çünkü takım katkısı da ortadaydı ama biz için elimizdeki genç kardeşlerimizle, takım içindeki futbolcularımızla bu açıda inşallah hissettirmeden bu sezonu en güzel şekilde kapatacağız diye düşünüyorum. E, Sivas maçı tabii benim açımdan şöyle düşünmek lazım. Benim ilk teknik direktörlük kariyerimin, hatta sportif direktörlüğümle başlayan bir süreç. Duygusal e, anlamda çok e, güzel yıllarım geçti. Yani biz orada yeri geldi okul yaptırdık, yeri geldi cami yaptırdık, işte cemevi yaptırdık. İşte huzur ev, e, dikim evleri kapanıyordu, onun kapanmaması için tesisler, stadyumlar ve U E F A'lara götürdük, Şampiyonlar Ligi'ne götürdük. O anlamda benim adıma e, önemli ve çok duygusal geçecek bir süreç. Keşke seyircili olsaydı da ilk defa on sene sonra gittiğimde onlarla kucaklaşabilseydim. Bizim açımızdan da tabii futbol adına bütün kalan sekiz maçta hem kazanmayı hem de futbol adına bütün güzellikleri sahaya yansıtmayı, oynadığımız oyunla da izleyenlerimize keyif vermeyi düşünüyoruz. İnşallah bunu da başarırız.
Abi senin mikrofon sende mi? Aa, nerede?